Doktor, kesinlikle doktor yap. Onu yap. Hole yap. Bunu yap. Şimdi. Bir dakika. Şimdi dur. Doktorcu. Doktor satıyor, anladın mı? Tabii. <laughs> Eniştem. Dur. 5. Şimdi doktorculuk yaptıktan sonra ne yap biliyor musun? Book yapabiliyor musun sen? Hiç yapamıyor musun? Ayıp ayıp. Ha, tailor yap. Ne olacak? Ona ihtiyacımız var zaten. Önce onu yap. Önce onu yap. Sonra git plant cut yap. Sonra aynı şekilde grow yap. Dur önce bak tailor, grow, sonra plant cut. Sonra da hayvanlarla ilgilenirsin. Tamam mı? Tamam, çok fazla şey yapmana gerek yok. İşin olursa da craft da yapsın. Hani craft işi verirsek craft da yapsın. Smith işi verirsek de Smith yapsın. Tamam. Çok güzel olacak. Şimdi şunlarla ilgilenecek. İlgilenebilecekse. Bakalım. Neyle geldi elinde? İki tane fine meal ile geldi. Wow. Sonra buna bir şey de verelim. Şöyle. Güzel. Social drugs değil, bira. Bira içersiniz amcam, bir şey olmaz. Bak burada içsinler işte. Mutsuz olunca içecekler. Aferin Noodle. Benekley. Anam gene doğurdular. Ama buraların artık biraz temizliğe ihtiyacı var ya. Bir dakika. Flower dryer. Tamam, bundan sonra artık taşımacı hayvancıkları yapalım. Taşısınlar. Peki. Neyse, temizliği açıyor merkeze ya. Her taraf çok pis oldu. Hasta olacaklar sonra. Hasta olurlar sonra. <clears throat> Medical emergency. E git yat uyu. Ne yapıyorsun? Ha. Enslaved. Yay, çok güzel oldu. Enslaved. Gobitas. Yaşasın.
Yay! Artık o bizim slave'imiz oldu. Ne güzel. Çıplak, evet. Ona bir şeyler giydirmeliyiz. Şey vardı burada. Dur bir dakika dur. Slave şeysi vardı. Heh, slave body strap. Tamam. Bir de slave collar. Tamam mı? Böyle şöyle. Herhangi bir şeyden yapıver. Bir tane yap. Dur, bir tane değil. İkişer tane yap. O bizim doktorumuz var ya, o yapacak işte. Uyusun uyansın. Onun o yapma önceliği yüksek. İşini bitirince hemen yapmaya çalışacak. Sağaltıda mı enslave istiyorsun? Yaptık mı biz onu? Ne yapabiliyor ki? Animal'ı var. Bir tek animal'ı var oğlum adamın. Ama edelim, onu da enslave edelim ya. Temizlikçi falan yaparız. Yapabiliyor mu onları? Yapıyor. Fast öğrenir hem. Her şeyi öğrenir. Tamam, onu da enslave. Plant olan kimdi? Bak bunu alıyoruz. Bunu recruit ediyoruz. Kendimize alıyoruz bunu. Bunu recruit yapıyormuşuz. Plant'ı yok ama cooking'i var mı? Oha lan, ne oluyor? Murderous Rage mi? Aa, varyemezi öldürmek istiyor. Tutun tutun. Arrest. Yay. He, za. <laughs> Fadime koş. Onu zapturapt altına aldım, gördün mü? Gerizekalı Osman ya. Beni sinir edip duruyor. Osman'ı prisoner yapayım mı? Şey yapayım mı? Köle yapayım mı? Kendime katmayacağım. Dini ne bunun? Tamam, sen de prisoner'sın artık. Şey, kölesin. Osman'ı gıcık oluyorduk ya zaten, hatırlıyorsun. Oo, Berserk, Salamander. Tutun, zıbartın. Vur vur vur. Fadime kaçıyor, korktu. Tamam, güzel. Capture. Hayır. Aynen. Osman şey olursa, köle olursa öyle her dakika çıldırmaz. Anladın mı? Her dakika çıldırmaz. Bizim iyiliğimize olur o. Çünkü kolonimizdeyken onu kontrol etmek çok zor. Sürekli çıldırıp duruyor, bir şeyler yapıyor. Ama artık köle olduğu için çıldırsa da ses çıkaramayacak köle olduğu için. Susacak yani. Güzel olacak. Kölelerin çok fazla ihtiyacı olmuyor. Hele bir de baskılarsak, iyice bir baskılarsak iyice güzel olacak. Şimdi Bash'i merak ediyorum. Bash ne yapıyor şu an? Oyun oynuyor. Tamam. Şu ihtiyacını gideriyor. Recreation güzel. Şimdi ne yapıyor? Feeding simple meal to yak. Enslaved Osman. Tamam. Osman da enslaved oldu. Dur, Osman'a şey yapalım.
Oğlum herkes köle oldu. Ama ne kadar köle olursa bizim dinimiz için o kadar mutlu oluyorlar. Osman da gelsin. Gel abi sen de kölesin artık. <laughs> Herkes köle oldu. <laughs> Çıldırdı oyun. Doktoru iyi. Herkes yapsın canım. Artık bed rest'in 3 olacak. Ne yapabiliyorsun? Aynen. Abi full time temizlik yap ya git. Full time temizlik yap. Buna başka hiçbir görev vermeyeceğim ben. Full time taşımacılık ve temizlik görevi yapsın. Tamam mı? Full time ama. Tertemiz. Oyundaki her bir yerleşim yerini yıkabilir misin? Uğraşırsan yıkabilirsin evet. Tüm dünyadaki. Çok uzun sürer ama ya. Tamam Bash nerede? Hauling Ambrosia. Tamam haul görevinden alıyorum ben seni. Neredesin sen? Artık. Temizlik de yapmayacaksın. 4. Tamam go. Making slave. Ha işte. Let's go. Başladık. Neyden yapıyor? Oha, Devil's Chan'den mi yapıyorsun? Ay gitti Devil's Chan'dim. No. Stop it. God damn it. Neyse. Aa. Neyse bir tanesini yapsın da. Abo gitti ya lan. Ve bassam ne olur acaba? Bobitas. Direkt sıfırla. Neyse yapsın ya boşver. Yapsın yapsın boşver. Oyunu hatalarla oynamak güzel oluyor. Şimdi hata yaptım ya öğrenirim artık bir daha yapmam. Şimdi assign. Hadi tamam lavish meal. Da yiyin. Yemeyin ya. Siz simple meal yiyebilirsiniz sadece. Köleler simple meal yiyebilir. Ve siz kölesiniz. Slave edince ne oluyor ki? Bir dakika. Ne yapıyor? Ha, slave color. Tamam aynısıymış. Neyse Türkçe yazsın. Şimdi gidip üstünü değiştir. Şunu giyin. Medical. Kim? Mario. Tamam canım bir şey yok. Heh, giydi bak gördün mü? <laughs> Güzel oldu. Daha da yapıyor musun? Aferin, tamam. Tantrum. Tamam, bunlar hep geçecek. Ben size bira vereceğim. Şu ne kadar kaldı? Bir gün kaldı, hadi. Bitiyor. Prices of... Spirit has broken. Ah. Question everything. Rule cooperative. Produces 26. Güzel. Tamam. Değişecek o zaten. Okay. <laughs> Herkes kuduruyor, bir şeyler oluyor. O da oldu. O da oldu. Tabii köleler çok çalışır. Şöyle. Ne kadar çok kölemiz oldu ya. Adamlar arkadaşlarının derilerinden kıyafet. Evet. Ben onu yaptım bazılarını, biliyor musun? Kendi arkadaşlarının derilerinden bak. Human leather button down shirt. Bu renkte gördüğün her şey insan derisi, görüyor musun? Bak, human leather. Bize çok ya, baksana. 332 human leather var. Gördün mü? Kübeş çok güzel oldu ya. Her şey yapıveriyor artık. Şunları da yapacak. Bak, Devil's Strand şey yapacak. Duster Master da yapacak. Bakalım şunu kim kullanacak? Hadi. Aynen slave kıyafetleri. Bak, human leather slave kıyafeti gördün mü? Bak, hem kendimiz giyiyoruz hem onlar giyiyor. Bak, bu da human leather slave collar. Gördün mü? Bunlar giyecek şimdi onu. Uyandıklarında. New quest. Neymiş? Aman uğraşamam. Tabii ben onu çok eskiden beri yapıyorum. Mesela ilk biralar çıktıktan sonra devri daime girecek ya, onu bekleyemiyorum. Bir an önce olsun istiyorum. Heh, bak getirdi, gördün mü? Ne güzel. Koy koy koy. Yak öldü. Flu'dan öldü. Ne olacak bu? Hastalıklı mı bu? Yiyin ya, ne olacak? Oha, Mario öldü. Gitti. Yiyin onu. Mario da yiyin. Herkesi yiyin. <laughs> Neyse, Mario'ya da gıcık oluyordum zaten. İki öldü. Boşver. Ne oldu bizim? İki tane kalmış oğlum Herbal Medicine. Yapsanıza. Rowing'i iyi olan yok mu ya? Tamam. İşleri bitmiyor demek ki. Tamam. Clean'den mi yer kaldı? Evet, Extreme'de. Aslında ilacı her şey yapılmıştı. Bak, yapılmıştı. Kim öldü oğlum? Ha. Tamam, yeriz ya, bir şey olmaz. İlacı her şey yapılmıştı ama kendi kurtulamadı.
Tedavisi falan uygulanmıştı yani. Ne var? Tam cloth işte yap. Neyi bekliyorsun ki? Artan internment. Okay. Begin the ritual, select focus object. Hangisi ama? Internment. Artan internment. Tamam yapalım. Merak ettim. Hangisi? Artan internment. Nerede? İstiyorum. Nasıl yapılabiliyormuş? Mezarda mı yapıyorsun? Tamam. Tamam. Mezar. Ne yapacaklar acaba? Ne yapalım? Güzel bir yer olsun. Ne var böyle etrafında bir şey var. To gain meditative joy. Ne oluyor öyle etrafı? Böyle yapıvereyim mi? Güzel mezarlık olsun ya. Neyse güzel işte. Şöyle mi yapalım? Tamam şurası güzel. Al mezarlık. Birisi yapsın. Şunu yemeyin o zaman dur. Kim içinde o? Mario içinde. Mario nerede? Mario'yu nereye götürdünüz? Bu Mario mu? Tamam Mario'ya bir dokunmayın bir. Önce donuk kalsın. Şunu yapıldıktan sonra yaparsınız. Çiçeklerle süsle. Harbi mi? O mu? Anladım. Tamam research de bitti. Wow. Take research bench. Wow. Tamam. Mortar. Prosthetics. Long blaze. Plate armor. Colored lights. Aa ne güzel. Auto doors. Tube television. Bunu istiyorum ya. Yaparız. Royal Apparel. Bu. Sonra tube television. Ha güzel olur. Okay. Kim bu? Gobitas. Oğlum sen ölmedin mi? Ha. Biri. Neyse. Ne oluyor bunun şimdi? Ama bunun dini ne biçim ya? Böyle din mi olur? Bunu çevirsenize. Kimdi ya bizim? Var yemez miydi? Şunu bir çeviriverin ya. Benekli is pregnant. Oh my gosh.
Tamam. Yapıyor musunuz? Aferin. Buna ne kadar kaldı? 9 saat. Ah süper. Hadi. Mutsuz olanlar içi verecek. İyi olacak. Bunu kim yapıyor şimdi? Construct kim var? Herkes de var. Hadi bakalım. Bekliyorum. Yemeğinizi yiyin. Saat daha 8 ya. Şeydeler. 10'da yapacaklar. Kaç oldu? 9. Enslaved. Ha. Barmar da enslaved oldu. Tamam. Onu da bir ayarlayalım. Barmar. Köle. Kölesiniz. Bira. Herkes bira. Work. Doktor yapma. Bunu hiç yapma. Milleti öldürecek sonra. Şöyle. Önce bir dakika ya. Ne bunlar böyle? Abi köleler full time temizlik ve hamallık yapar. Hiç sıkıntı yok. Tamam mı? Bizimkiler yapmaz ama artık. Köleler yapar. Tamam. Bizimkiler hızlı hızlı çalışacak artık. Daha güzel olacak. Ondan sonra senin ne işin var ya? Handle. Tamam, hayvancılıkta iyisin. O işin bitince hemen hayvancılığa girişirsin. İhanet gitme gelsin. Gitme gelsin. Koloniye alıyorsun. Direkt kolonist oluyorlar. Nasıl ya? Anlamadım. Direkt mi kolonist olacaklar? Bu adam neyi iyi yapıyor ya? Neredeyse hiçbir şeyi iyi yapmıyor. Full time temizlikçi olsun o zaman. Hayvancı ve temizlikçi olsun. Ve grow da olsun ama dur. Tamam. Hayvan ve grow. Tamam mı? Üretsin abi. Bizim adı hiç kimse yapmıyor şu an. Grow nerede? Gobitas direkt grow abi. Her şeyi geç. Full grow'sun sen. İkiniz yapın. Nerede Gobitas? Gel bakayım. Gathering steel to hauling inventory. Hah, çok şükür. Neredesin sen? Göremiyorum da. Hah, yap. Ne olur grow yapın artık. Yemek kalmayacak oğlum. Allah'tan şeylerimiz var da. Bunu niye kimse yapmadı? Tamam. Kolonist oluyor. Koloniye al yapınca president. Ha okey, anladım. İhanet, tamam anladım. İhtimali olsa keşke. Direkt değil de. Aa 5 aferin. Heh, yapıyor biri. Tamam. Ne oldu? Ney? Malaria. Hayır. Aa şey yok ki. Herbal medicine'imiz yok oğlum. Ne olacak?
Aa, çok kötü olacak. Medicine lazım. Bak işte üretmediğimiz için herkes GG oldu. Bunların hepsi GG. Bakım yapılacak ama çok iyi olmayacak bakımları. Aa, immunity. Sleep sickness'e immunity olmuş. Neyse. Şunu da yapaydın ha. Tamam hadi. Tamam. Sign. Mario. Sign. Nasıl olacak şimdi bu? Nasıl yapılıyor? Select a focus object and click following area. Mario's must be buried first. Tamam. Güzel. Hadi Mario'yu gömün. Gömün. Biri gelsin. Osman. Selam Can. Bury. Aferin. Koş. Yazıyormuş hepsi güzel güzel. Tamam. Must be buried first. Sonra gideceğiz, ona şey yapacağız. Right click yapacağız. Thought digger of meat. Okay. Göm amcam bir. Begin. Ha. Yap yap. Var yemez yapsın. Güzel. Begin. Go. Ne olacak? Sonra ha, mutlu olabilirler. Güzel. All guide. Go. Aa, ne güzel. Wow, şuraya bak. Çok güzel. Ben Barmar'ı hallettim mi? Hallettim değil mi? Şunu. Tamam. Hop. Yay. Heartwarming. Güzel oldu. Sevindiler. Güzel. 8 mood. Çok güzel bak. Bizim ihtiyacımız olan bir şey bu ya. Vallahi. Or. Giyseniz oğlum. Sen niye çırılçıplaksın kardeşim? Giysene. Niye giymiyorsun? Öyle ya işte. Ha, hepsini giyebilir durumdasın. Köle olmak iyi mi geliyor buna? Bunun dini ne dini bu? Nudity falan mı var? Nerede nudity? Allah Allah. Clothing. Pants. Pants and shirts. E tamam. Psikopatlar herhalde ya. İnsan bir giyer. Giysisi yok üstünde hiç. Osman. Oğlum siz niye çıplaksınız? Ne güzel bir şey var ya. Por diye mi giymiyorsunuz? Giyin oğlum.
Niye öyle? Niye giymiyorlar bunu? Öyle şeyi. Leather strap. Yanlış mı yaptık ki? Bak. Slave collar tamam. Bak. Body strap. Pants ve body strap. İsterseniz giyin gidin, giyin işte. Covers torso. Outer. Güzel. Tamam yani. Niye giymiyorsunuz? E yap o zaman, bol bol yap. Aa, bira işte bak, beer. Ne güzel beer bak. Tam daha fazla yapsın. Bol bol bulunsun. Daha da yap. Zorla yapayım mı, öyle mi yapayım bari? Giyin ya. Giy. Collar da giy. Collar giymiyorsun değil mi? Bunu da giy. Orada da var. Devil's Strand. Collar da giy. Böyle tasma takıyorsun. Giysin. Ben anlamam. Tamam. Daha da yapılıyor zaten. Colonist needs treatment. Gerçekten şeyi anlamadım ama. Growing yani construct işin yok. Cook yapılmadı mı hala? O yapıldı. Yetiştir yani artık. Ekmişler bazı şeyleri de. Neyse dur, olur şimdi herhalde. Şimdi kim bira içti? Ben nasıl anlayacağım bunu? 23 bira var. Kimse içiyor mu şimdi? Bakalım mı bir? Şey var mı ya? Bir dakika dur. Heh, bak Slaves in Colony artı 5 ekliyor. O kadar çok slave var ki. Vay vay vay. Tamam, 23 bira var, tamam mı? Bakalım kimse içecek mi? Aferin be 5. Helal olsun. Ne güzel yapıyor. Kötü olanlarını satacağız artık. Electric Smithy. Şurası taş ustası yeri. Hah, yapıyorlar. Tamam. Onlar önce bir yapsın da ondan sonra ben görev vereyim bunlara. Hah, seninki eksi 4 olsun. Tamam. Buraya bir stockpile, Her şeyi sil. Şimdi burada ne olacak biliyor musun? Wart olacak. Burası critical bu arada. Ve hops olacak, tamam mı? Bu kadar. Burada da wart ve hops olmayacak. Aa! Tutun. Yardım. Aferin. Malnutrition mı? Yemek yedirseniz oğlum. Bir sürü yemek var ya. Hah, koş. Niye sen yemek yemedin? Major break risk. Kim? Bloodle. Yemek şey ye. Bira için. 23 bira. Biri içiyor mu? Aa, bizim hayvanımız bira içti. Aa, hayvan bira içti. Alkohol. Neden öyle yaptın? Hayvan bira içti. Ölüyor. Bira içmeyin. Tamam, hayvanlar bir daha buraya giremeyecek. Burası bitti. Managerials. Ranch. Ev hayvanları. Ev hayvanları. Tamam, bunlar ev hayvanları. Ev hayvanları her yere dolaşabilir.